Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah-u Zülcelal içinde bulunduğumuz Rebiül Evvel ayını hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Amin. Her türlü kötülüklerden, fenalıklardan cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Hadis-i Şerif okumaları bölüm 6. Ebu Hureyre anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurdu ki, İman 70 küsür, bir rivayette de 60 küsür şubedir. Haya imandan bir şubedir. Buhari iman 3, Müslim iman 57-38, Ebu Davud sünnet 15. Tirmizi iman 6, Nasai iman 16, İbn-i Mace Mukaddime 9. Bir rivayete şu ziyade vardır. Bu şubelerin en üstünü La ilahe illallah sözüdür. En aşağı mertebede olanı da yolda bulunan rahatsız edici bir şeyi kenara çıkarmaktır. Bu rivayet pek çok vecihten rivayet edilen hadislerden biridir. Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği hadisler arasında yer alması da hadisin kıymetini artırmıştır. Kısmen belirtileceği üzere İslam uleması bu hadisin üzerinde ziyadesiyle durmuş, hadiste ifade edilen iman şubelerini Kur'an ve hadise dayanarak birer birer göstermeye çalışmıştır. İmam Beyhaki'nin henüz basıldığı işittiğimiz muazzam bir telifi bu hadisten mülhemdir. Şuaybul İman Beyhaki Rahmetullahi Hazretleri bu muazzam eserini imanın şubesi adedince bölüme ayırır. Her bölümde o şubeye giren rivayetleri cemeder. Keza İbn-i Hübban Vasful İman ve Şuabuh Ebu Abdillah Hüseyin il el-Halimi ve Vaidül Menhac Eşşeyh Abdülcelil Şabül İmam İshak İbn Kurtubi Kitabü Nesai yazmıştır. Aynı bu kitaplardan hiçbirini imanın şubelerine tespitte tatminkar bulmadığını belirtir.
2. Hadisle ilgili açıklamalara rivayetler arasındaki ihtilafa parmak basarak başlamak istiyoruz. Buhari'nin hadisinde olduğu gibi üzere bazı rivayetler imanın 60 küsür şube olduğunu beyan ederken bazıları 70 küsür olduğunu, diğer bazıları 64, 33, 309, 305 olduğunu belirtmiştir. Keza bazılarında şube denilirken bazılarında ona bedel hisal yani hasletler, bab, şeriat, sem yani pay gibi yakın manada başka kelimeler kullanılmıştır. İmanın en üstün hasleti la ilahe illallah sözüdür. İmanın 70 küsür babıdır. İslam 33 şeriattır. Kim bunlardan birini Allah için yerine getirirse cennete girer. Aziz ve celil olan Rahman'ın önünde bir levha vardır. Üzerinde 399 şeriat vardır. Cenab-ı Hak, kullarımdan bana ortak koşmayan her kim bunlardan bir tanesini yerine getirirse mutlaka cennete koyarım der. İslam 80 sehimdir. Namaz bir sehimdir. Zekat bir sehimdir. Ramazan orucu bir sehimdir. Hac bir sehimdir. Hiç sehmi olmayan zarar etmiştir. <clears throat> 4. Hadiste küsür diye tercüme ettiğimiz kelimenin aslı bad'undur. Bunun Arapçada neye delalet ettiği ihtilaflıdır. Bazıları 3-10 arası bir miktara delalet eder demiş ise de bazıları 3 ila 9 arası bir miktar, 2 ila 10 arası, 12 ile 20 arası, 3 ila 27 arası, 5 ila 7 arası gibi miktarlara delalet ettiğini söylemişlerdir. İbn-i Hanbel de 7'ye delalet eder demiştir. Delalet eder demiştir. Hazreti Enes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu anlatıyor. 3 haslet vardır. Bunlar kimde varsa imanın tadını duyar. Allah ve Resulünü bir ikisi dışında kalan her şeyden ve herkesten çok sevmek, bir kulu sırf Allah rızası için sevmek, Allah imansızlıktan kurtarıp İslam'ı nasip ettikten sonra tekrar küfre, inançsızlığa düşmekten, ateşe atılmaktan korktuğu gibi korkmak. Buhari İman 9, İkrah Müslim 67, Tirmizi İman 10, Nesai İman 3, İbn-i Mace Fiten 23, Nesai'nin kaydettiği diğer bir rivayette bu ikisi dışında kalan tabirinden sonra şu ziyade vardır: Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Gerçek dindarlık Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmekten geçer. Bunun aksini düşünmek mümkün değildir. Nitekim bir ayeti kerimede şöyle buyurarak ehemmiyetini tespit eder. Ey Muhammed, de ki, babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, akrabalarınız, elde ettiğiniz mallar, durgun gitmesinden korktuğunuz ticaret, hoşunuza giden evler, sizce Allah'tan, peygamberinden ve Allah yolunda savaşmaktan daha sevgili ise Allah'ın buyruğu gelene kadar bekleyin. Allah fasık kimseleri doğru yola iyileştirmez. Tevbe 24. Burada emredilen Allah ve peygamber sevgisinin nasıl ortaya çıkacağı da başka bir ayette açıklanmıştır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme uymak. Ey Muhammed, de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun, ta ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı mağfiret etsin. Yine Hazreti Enes radıyallahu anh bildiriyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Sizden biri beni babasından, evladından ve bütün insanlardan çok sevmedikçe iman etmiş sayılmaz. Buhari İman 8, Müslim İman 70, Nesai İman 9. Yine Enes radıyallahu anh'ın rivayetine göre Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Sizden biri kendi için sevdiğini kardeşi için de sevmedikçe gerçek imana eremez. Allah-u Zülcelal okuduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Bu videoyu beğendiyseniz videonun like tuşuna basmayı ve daha fazla videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Allah rızası için El Fatiha. Allah'ım.